İnsan bir mesaj atar ya. Şirketin otoparkında aşığım diye bağırmasını biliyorsun ama bir mesaj atmaktan aciz. Bak aramayı geçtim, farkında mısın? Hayır, ben bugün şirketten erken çıktım. Belki onun bile farkında değil adam. Ay Sıtkı yok, Rıfkı yok, Firo yok. Ben burada salak salak konuşuyorum. He işte boşuna dememişler aşk insanı delirtir diye. Tövbe bismillah. Delirtmekle kalmadı, iyi saatte olsunları komşu eyledi. Ya sen delirdin mi Yalın Aras, bu saatte odamda ne işin var?
Seni özledim.
Hı.
Hı.
Ben de özledim.
Şirkete döndüğümde gitmiştin. Neden gittin?
Ha. Ya Yalın söylettirme işte ya.
Sen yoksa telefonda söylediklerinden mi utandın?
Ya. Hı. Yalın ya sen ne zaman gelsen mutlaka birine yakalanıyorsun. Nasıl bu riski göze alırsın?
Defne.
Hı.
Sakin bebeğim, sakin.
Ha?
Ya sen aşıkken hem saf hem tatlı oluyorsun Laz kızı.
<laughs> Bence de oluyorum. Yani en azından saflaştım. Hatta ciddi salaklaştım kesin. Hı. Yalın tamam bak hadi özledin, hasretle giderdin. Hadi sen git. Ya ne demek aşağıya kaçsan toprak, topraktan kaçsan çınar. Vallahi öldürürler bizi ya, mahşerde kavuşuruz cidden.
Defne, dün gece hiç uyumadım.
Ha.
Çok uykum var.
Ha işte bak ne güzel. Hadi bakalım uyusun da büyüsün benim paşam. Hadi yürü git.
Burada uyuyacağım.
Ne?
Seninle.
Vallahi de.
Vallahi. Bence orada dikilme. Uyusan iyi olur. Sabaha şiş gözler çirkin olursun.
Birincisi sevgililer sevgililerini çirkin demezler. İkincisi ben seninle uyuyamam.
Defne, uyumak istiyorum ve bunu seninle yapmak istiyorum. Gel.
Hı.
İtiraf etmek istediğin bir şey var mı?
Uyu Yalın.
Nasıl? Giderim var mı? Deli gibi aşıksın bana değil mi?
Delirdin.
Ah ben az kızı.
Ya. Ne güzel rüyası.
Rüya değilim.
Hı. Yalın.
Güzelim.
Ben sana çok aşığım biliyor musun?
Biliyorum.
Harika. Sen rüya değilsin.
Değilim demiştim.
Ben biraz önce sesli bir itirafta bulundum?
Evet, sonunda.
Ama sayılmaz ki. Ben rüya diye dedim. Asla sayılmaz.
Çamur yapma Laz kızı. Ben şimdi banyoya gideceğim. Sonra uyanık uyanık tekrar alacağım itirafı.
Çok beklersin canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.